Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir vlog başlatıyoruz. Banyodan çıktım, üstümü giydim. Ee, şimdi minik bir market alışverişi yapacağız. Ee, evde birkaç eksik vardı, onları halledelim dedik. Ee, hadi gelin onları halletmeye gidelim. Daha sonra da hafta sonu vlogumuzu başlatmış olalım. Hadi gelin. Başlarken çekebildim ama devamını getiremedim maalesef ki. Bugün cumartesi, malum herkes evde ve market alışverişini herkes cumartesi pazara bırakmaya başladı artık. E, pandemi sürecinde biraz da kalabalık bir ortam olduğu için e, çekip daha fazla oyalanıp o ortamda kalmak da istemedim annemle beraber. E, şimdi ben size aldıklarımı yakından göstereyim. Bu alışverişim üç yüz T L tuttu. E, aslında çok fazla bir eksiğim yoktu. Dediğim gibi sadece işte biraz sebze eksiğim vardı. Birkaç parça da diğer eksiklerim vardı. Onları da hallettim. Gelin ben size her şeyi yakından göstereyim. Bir tane alo aldık arkadaşlar. Beyazlar ve renkler için. Biz genelde sıvı deterjan kullanıyoruz ama böyle işte çarşafları yıkamak falan için genelde bu tarz renkliler için alo ya da omo kullanıyoruz. Bu sefer de alo indirimdeydi ve alo alalım dedik. Bir tane Karadeniz beş kiloluk yağ aldık. Bu indirime girmişti arkadaşlar. Normalde yetmiş yedi lira falan ama herhalde videoda göreceksiniz yetmiş üç doksan mı ne öyle bir fiyatı vardı. Peçete aldım iki tane. Bir tane beyaz sabun aldım. Bir tane sanaya aldım altılı. Arkadaşlar evinizi silmek istiyorsanız bu Bingo'nun Mutlu Yuvanımını tavsiye ederim. Bir tane kalem makarna aldım. Bir tane şehriye aldım. on beşli yumurta aldım. Ee, biber, maydanoz, kıvırcık, havuç, salatalık, domates. Ekstradan pembe domates aldım. Onunla salata falan yapıyorum ve çok severek tüketiyoruz onu. Kabak aldım. Birazdan sizlerle kabak mücver yapacağız fırında. Ee, onun için. Patlıcan aldım, soğan aldım ve patates aldım. Benim alışverişim bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi çok fazla bir eksiğim yoktu. Sadece eksik olanları aldım. üç yüz T L gibi bir alışveriş tuttu. Gelin hadi hep beraber kolları sıvayalım ve fırında kabak mücvere başlayalım. Vlogumun ikinci gününden herkese merhaba. Dün kabak mücveri yapamamıştık. Şimdi kahvaltı yaptık. Ve bulaşık makinesini artık çalıştırmamız gerekiyor. Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi kabak mücver için e, gördüğünüz gibi malzemeleri böyle hazırladım. Şimdi malzemelerimizi rendelemeye başlayacağım. Arkadaşlar ben yuvarlak bir bolcamda yapmayı düşünüyorum. Onun için üç tane kabak, iki tane patates, iki tane yumurta, iki tane küçük boy soğan, bir tane kabartma tozu. Burada dereotu ve maydanoz var. Sizler dilerseniz kuru soğan yerine yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Ee, peynirimiz var, köy peynirimiz. Sizler dilerseniz beyaz peynir falan da koyabilirsiniz. Peynir tamamen sizin seçiminize kalmış. Yarım çay bardağından birazcık fazla süt, yarım çay bardağından çok az birazcık da fazla zeyt, e, sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı kullandım arkadaşlar. Sizler dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da un koydum. Onu da göz kararı ekleyeceğim. Ama büyük bir ihtimal bir çay bardağı bu malzemeler için yetecektir. E hadi gelin hemen işleme koyulalım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün malzemelerimi hazırladım ve geldim. Şimdi burada üç tane kabağımızı sıktık arkadaşlar. Rendeledik ve sıktık. üç tane kabağımızın üstüne iki tane patatesimiz rendelendi ve sıkıldı. iki tane küçük kuru soğanımız rendelendi ve sıkıldı. Suyu, acı suyu çıkarıldı. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunları şöyle hafif bir karıştıralım. Evet. Şimdi burada dediğimiz gibi dereotumuz ve maydanozumuz. Daha sonra yarım çay bardağından az bir şey fazla sıvı yağımız. Yarım çay bardağından biraz fazla sütümüz ve Şuraya kaçtı. Eldivenimi bir yıkayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yoğurarak başlıyoruz. Daha sonra içine köy peynirimi, tuz atmayacağım arkadaşlar. Çünkü köy peynirim tuzlu. Tuz kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi karıştırma işlemine devam ediyorum. Şimdi bir çay bardağı unun yarısını döküyorum. Bir paket kabartma tozu. İnanın bunu kek niyetine bile yapıp yiyenler var. İsterseniz günlerinizde, isterseniz hemen çayın yanına pratik bir atıştırmalık olarak. Ben yağda mücver güzel, evet, ama bence yağdaki mücver biraz ağır oluyor arkadaşlar. Sevmiyorum onun için. Gördüğünüz gibi unumuz az oldu. Şimdi kalan unumuzu da ilave edebiliriz. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar pul biberlerini atacağız. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber arkadaşlar.
Bir çay kaşığı, pardon, bir çay kaşığı tatlı tozu, yarım çay kaşığı da karabiber. Başka baharat kullanmayacağım. Tuzu da zaten iyi. Tuzunu da atmayacağım arkadaşlar. Şimdi yoğurma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlı kağıdımı kestim ve yağlı kağıdımın üstüne birazcık sıvı yağ boşalttım. Bunu boşaltmamın nedeni de arkadaşlar daha güzel alt tabanı kızarsın diye. Bu püf noktasını da vermiş olayım. Şöyle borcamımızın şeklini bu şekilde veriyoruz. Daha sonra şu kenardaki fazlalıklarımızı keseceğiz. Gördüğünüz gibi bu işlem tamam. Kenardaki fazlalıkları kestim. Şimdi üzerine birazcık susam serpiştiriyorum. Gerçekten bu görüntü de bir kek kıvamında değil mi? <laughs> Biraz da çörek otu atalım.
İşte bu şekilde. Şimdi arkadaşlar iki yüz derece fırınımıza yolluyorum ve otuz otuz beş dakika kadar pişecek. Üstü altı kızarınca kapatıyoruz. Daha sonra serviste görüşelim. Evet, mücverimizin şimdi altında gördüğünüz gibi yağlı kağıdı çıkarttım ve tabağımı ters çevirdim. Nasıl kızardığını da göstermek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle kek gibi kare dilimleri oluşturacağım. Kabak mücverlerimi servise hazırladım. Size de şöyle servisteyken yakından göstermek istedim. Yanına birer bardak çayımızı alacağız ve yemeğe başlayacağız. Sizler de denemek istiyorsanız bu tarifle deneyebilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.